Mezmurlar, Tanrı halkının ilahilerini içeren ve kutsal kitabın kişisel dualardan oluşan bir kısmıdır. Çoğunluğu Davut'un mezmurlarından oluşan kitap Zebur olarak da bilinir. Mezmur sözcüğü Arapça olmakla birlikte İbranice mizmor sözcüğüyle de bağlantılıdır. Mezmurların birçoğu dua mezmurları olsa da kitabın İbranicesi övgüler anlamına gelen başlığını taşımaktadır. Mezmurlar baştan sona dek şiir üslubundadır. Coşkulu, keskin ve somut ifadeler kullanılmıştır. Benzetmeler, mecazlar, sözcük oyunları ve eş anlamlı sözcüklerle bezenmiş mezmurlarda tekrarlamalara sıkça rastlanır. Bir dua ve övgü kitabı olan mezmurlar aynı zamanda insanı Tanrı'ya yaraşır bir hayat sürmeyi öğretmeye de yöneliktir. Mezmurlar kitabında 150 tane mezmur bulunur. Bu 150 mezmurdan 15 tanesi İsa Mesih'le ilgili tanıklıklar olarak kabul edilerek İncil'de sıkça alıntılanmıştır.